Şimdi misafirliğe geldik. Leziz yemekler. Evet. Burada berbat. Yağmur yağıyor. Çok kötü yani. Isaac, do you wanna go downstairs?
No.
Hadi let's go down annem. Isaac, hadi let's go downstairs. Isaac. Isaac. Hadi let's go down mama.
No.
What do you mean no? Hadi. Hadi mommy. Let's get breakfast ready. Isaac, let's go hadi bye bye. See you later.
No.
What do you mean no?
No.
You don't want to?
No.
You're gonna stay up here with Dada? Huh? Hadi let's go down. Hadi gel. Up. No, we'll go down. İyi ki ayağına düşmedi.
Hadi let's go annem. Ayza, come on. Bye, I'm going, bye. Bye. See you later. Bye. Ayza! Selam. Benim kocam iş yapıyor. Wow! Tehlikeli iş yapıyor. Ne kadar güzel iş yapıyorsun be.
Yenisini bir getirelim.
Söyler misin ne yaptığını şu an?
O ne düştü?
Ben alırım de.
Dur. Bu ne ya?
Mesut, ne yapıyorsun?
Nasıl neyi ne yapıyorum?
Söyle, anlat, herkes bilsin.
Kitchen sensörünü değiştiriyorum. Dur kızım, dur dur.
Mutfağın lamba sensörünü değiştiriyor.
Sensörünü. Dur. Dur kızım, sen burada çık.
Gel gel anneciğim gel.
Dur. Yenisini bir getirelim.
Yenisini hangisini aldın?
Arkamda arkamda.
Şöyle bir şey aldı. Mesut şimdi inşallah takacak.
İnşallah doğrudur. Doğru değilse nanayı yedik.
İnşallah.
Aynı size. Aa,
Ölçüyor. Eşim şimdi ölçüyor.
ölçüyor.
Tam tamircilere benzedim benim. Şimdi izleyenler zannedecek ki sen hep böyle elektrik işiyle <laughs> uğraşıyorsun. Ayza bile gülüyor. <laughs> Ayza baba ne yapıyor şu an? İş yapıyor. Aa, bir şey düştü.
Oğlum bu ne ya? Adamlar her şeyi buraya inşa etmiş.
İnşaatçılar bütün boş turşuyu atacağız artık.
Sen bu turşuyu niye buraya koydun, bırakmışsın böyle?
Toz girdi ona, atıyoruz.
Yani bize bak.
İnşaatçılar her şeyi şey yapar, bırakır yani içinde. Tozu görüyor musunuz? Ay nasıl toz geliyor be.
Hı?
Sen ışıkları söndürdün mü? Elektrik çarpar sana.
Burayı kapattık da o yüzden elektrik yok.
Wow.
I need Andy to come right now.
Hı?
Andy.
Andy'yi mi çağıracaksın? <laughs> Şimdi sen ne yapıyorsun bana anlat, ben sana söylerim.
Bu kabloyu <clears throat> şuradaki 3 tane şeye bağlamamız lazım.
Tamam, ben yaparım onu. Her zaman yaptığım.
Nasıl yapacaksın hani malzemeler?
Nasıl ben biliyorum, orada renkler var canım.
Renkler var da.
Sen şunu tut, ben yapayım. Millete göstereyim nasıl yapacağını. Tut şunu.
Gaza gelme, gaza gelme.
Hey!
Dur bir saniye bu.
Kablocu. Al. Tut şunu. Bana ışık ver. Aa, işte buradaki olan renkleri oraya takacağım.
Kızım dur.
Dur, şurada yazar.
Kızım.
Şey, <clears throat> şu vidaları açacaksın. Bak şunlar var ya.
Tamam onunla başlıyor.
Şunları açacaksın. Vida var zaten orada. Bunu açacaksın. Benim babam kim? Dur.
Dur kızım dur. Ayza. Gel buraya, orası hep toz kızım.
Ama kızım da öğreniyor. Dur, o da öğrensin. Dur. Dur, buraya ışık ver.
Al şunu tut. Bence şu. Işığı tut.
Tutuyorum.
Hayda.
Arkadaşlar çözdük olayı.
Tamam, anladın mı şimdi sen?
Hı hı.
Hadi gel.
Selam arkadaşlar. Bugün hiçbir şey yapmadım. Çünkü bugün Mesut evde. Biz biraz inşaata girdik. Yapamadık. Biraz önce Mesut'un tanıdığı biri vardı. Müşterisi. O geldi, ışığı değiştirdi. Ben de denedim, ben de yapamadım. Normalde böyle işlerde bazen ben anlıyorum ama biraz zordu. Şimdi Güneş'in eşi Umut geliyor, bir de kaynanam geliyor. Onlara fırında ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
But.
But.
Ne yapıyoruz Mesut?
Eti fırına atacağız önce.
Eti böyle kemiğinde fırına atacağız.
Gel kızım gel.
Birazdan göstereyim size. Ben şimdi patatesleri falan soyacağım. Biberleri hazırlayayım. Ondan sonra soğanları da soyayım. Hepsini tavaya atmam lazım. Fırını da açmam lazım. Ayza da ortalıkta dolanıyor. Adam geldi buraları, her yer pis oldu. Şimdi orayı makineye verdim Mesut. Ben de çabuk bir yemek yapıyorum Ayza'ya çünkü mutfağa giremedim.
What do you want? Tell me.
O tavayı su dök.
Hangi tavuğu? Derken? Bu alttaki ne? O yanmaz değil mi?
O no yanmaz, o altın
Ne?
Sen bunları yapmadın mı daha?
Yıkadım işte.
Sildin mi? Neyi nasıl yıkadın?
Cheesecake.
How are you guys?
I'm okay, babes. What you doing? Mm. Oh.
Sen gitmesen ben de
Okay.
What?
I want to take the picture.
Oh, sorry. I didn't see you. I thought you stopped because of the camera.
Oh no, oh, the camera's on.
I thought you saw the camera and stopped kissing me.
<laughs>
£28.
That's alright.
Yeah, we bought the biggest one.
Why'd you get the biggest one?
Because we're a bit like, there's 4,
£28, bro.
Babe, are you alright? Ben 20 kişi bir tane kullandım.
5, 6.
It's gonna be too much, but it's fine.
That's too much. Neyse Mesut, you take it to work.
Oh. Hi guys.
Arkadaşlar şimdi ben bunları hazırladım. Soğan, biraz biber, patatesler. Ama biraz daha patates keseceğiz tabii ki ne.
Colombian. Bu ne ya?
You got coffee beans.
Again. Same origin.
Yeah. But bunlar
Aa bak Umut bize ne almış? Ne almış?
Peki şu ne?
coffee.
Organic Colombian coffee beans.
Peki bu ne?
Yani
I don't know.
Sparkling.
kahve.
Oh, is it sparkling water?
Kahve makinemiz için Umut her geldiğinde bize kahve getiriyor.
This
Let me see.
brewing technique.
Bugün de hangi marka?
Oh, sparkling.
Whole Bean Coffee'ymiş.
Let me see.
Deneyelim.
Turn it around. It's Japanese spark.
And then let's show this.
Ver. Arkadaşlar bu da neymiş?
Japan.
Japon.
Japon ne ama o mu?
Neyi ama?
Is upstairs. Japanese sparkling sake.
Oh, you didn't turn it.
I don't know what that is.
Onu alta yazarız.
<sighs>
Ah,
Ne dedi? Bana gelin Nene geldi. Geldi.
Bakın bezi ver şu bezi bir tane ıslak.
Şimdi arkadaşlar biz patatesleri soyduk. Bu arada bizim sensör de bu şekilde bekliyor. Yarın adam gelip yerine koyacak. Her neyse. Biz şimdi patatesleri soyduk. Ben küçük küçük keseceğim. Şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi içine koyacağım sosu hazırlıyorum. Biraz zeytinyağı.
Başka biraz da tereyağı ya. Sonra doğru mu?
Sonuna da şimdi. Ondan sonra biraz biber.
Hep sizin çöp parmak gibi olmuş.
Kırmızı biber biraz koyuyorum. Ondan sonra tabii ki ne? Olmazsa olmaz kekik. Şimdi bunu hem içindeki malzemeleri kullanacağım hem de etin etrafına süreceğim ve birazdan görürsünüz. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim.
Gel benim kızım ha.
Bir de tabii ki tuz.
Saklama.
Güneş Okay, salça koyayım.
Başka salça.
Ve tabii ki salça ama biraz kettle'a su koyayım. Varmış. Salçayı içinde eriteceğim. Her zamanki gibi. Bu yağ burada kalsın çünkü yağ ekleyebiliriz. Arkadaşlar şimdi Güneş sağ olsun eti aldı. Yani kemiği ete hiçbir şey yapmadık. Sadece bu şekilde aldık ve adam bağladı.
Direkt olduğu gibi.
Ama bu nasıl bir bağlama şekli? Aa evet doğru bak.
Tam doğru dürüst bağla.
Bağlamasını istedim. Bu şekilde.
Bağlayınca da ben bunu başkasına yapmam diye diye bağladı.
Ama sağ olsun yine yapmış adam.
Aynen.
Ama çok bağlamış. Ben sadece iki iplik dedim yani. Adam 1000 tane iplik takmış. Ama iyi, sorun değil. Böyle daha iyi. Şimdi biz bunu
Direkt olduğu gibi.
soslayacağız. Yıkamayacağım çünkü et yıkanmaz. Değil mi?
Biz yıkıyoruz.
Yıkayalım mı? Tamam biz yıkayalım.
Ne olur ne olmaz.
Tamam. Bir de sıcak suyla yıkıyorum ki tam mikrop olsun.
Tam iyisiniz. Heh.
Şimdi.
İlk eti şey yaptı. İlk shoulder'ı kaldırdı. Sonra kemiğinden ayırttı.
Why?
Ondan sonra ben de dedim öyle olması gerekmiyor.
Hayır ama niye kemikten ayırttı ki?
Yani o öyle zannetmiş.
Ha. Her neyse. Şimdi salçayı getirdin mi bana?
Salça nerede be?
Dolapta.
Dolapta.
Biraz salça koyacağım. Ondan sonra sosunu ayarlayacağız.
Where is salça? Where is salça?
Bu arada saçım karma karışık.
Here we are, here we are. Can I eat you?
Şurayı aç, ellemek istemiyorum.
Can I eat you? Sure you can. Sure you.
Bugün hiçbir şey yapmadım.
Why?
Canım istemedi.
Ben size şaşırdım bugün nasıl bir yere gitmediniz.
Ama çok rüzgarlı, Ayza için çok soğuk. Biraz sen de şuranın içine koy.
Tamam mama.
Ama beni dinle, fazla koyma.
Okay.
Dur. Tamam yeter. Çok bile.
İyidir iyidir. Muazzam.
Biraz da şey getir bana.
Biraz daha.
No no no. Sıcak su.
Dur.
Uyuşturuyorum. Şimdi. Sıcak su koyacağım.
Hala.
Normalde çatalla yapıyorum ama çok olduğu için elimle gireceğim. Yani eldiven taktım.
Mama. She hungry?
Yeah, I'm making her food. It's not ready.
Aa.
She's really hungry. Ve adam buradaydı ya, mutfağı kullanamadım ki.
Bence oldu. Bu onun kaşığı mı?
Yeah, olmuştur. Yeah, yarım saatlik kaynıyor. Yarım saat, 20 dakika. Yeah, it's done.
Yeah. Neyle vereyim? Yoğurt yoksa?
Biraz tereyağı koysaydın sonra koysaydım ya.
Aa, dur.
Güzel olurdu kendisi için.
Dur şunu kapatalım.
Biraz yoğurtlu verelim
Şunu kapatalım. Thank you.
Şimdi biraz bunların üzerine koyacağım. Karıştıralım böyle. Soğan daha koyayım mı? Güneş, o yüzden enough.
Soğan aslında biraz daha girse muazzam olacak.
Tamam, getir ben.
Neden dersen?
Sebebi
Nedeni soğan sevdamdan.
soğanı seviyoruz. Şimdi bu ortasına yer açacağım.
Ya. Yes.
Soğanları, ekstra soğanları oraya koyacağız. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar. Böyle. Önce üstünü. Bu nasıl bir şey ya? Her neyse, ipi çıkardık. İp çünkü lastik vardı içinde. Şöyle arkadaşlar, bakar mısınız?
Sosu biraz az oldu.
Muazzam. Bir de limon koyacağız üstüne.
Oh.
Biraz böyle limon koyacağım arkadaşlar.
Hala yemeği?
Böyle etrafına.
Hala yemeği? Bizim yanımızda. Thank you hala.
Şöyle ince ince kesip böyle.
Are you hungry? Hala is hungry. Yeah.
Şimdi Güneş fırına koyacak. This not hot babe.
Böyle yapsam?
No no, öyle yapma babe. Sıcak değil çünkü daha fırına koymadık.
<laughs> Şimdi bu fırına girince biz ne yapacağız?
Bekleyeceğiz.
Niye biz de fırına girmiyoruz?
Şimdi biz kaça verdik? 200'e verdik. Koy koy.
Şimdi bu fırına girince ben de fırına gireyim bence.
Ya o fırına girince sen ne yapacaksın?
<laughs> İşte ben de fırına gireyim. Kapatayım.
Kapat.
Bitti.
Ve şu an içinde biz de bekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi çevireceğiz. Çünkü altı da pişmesi lazım. Baksanıza nefis olmuş. Biraz daha çünkü daha pembe. Gördün mü? Çevirdik şimdi arkadaşlar. İyi ki kasaptaki adam çizik atmış. Daha güzel pişer. Öyle. Şimdi bu tarafı da pişti. Bir kere daha çevireceğiz şimdi. Sen bunu tut, ben çevireyim mi?
Yeah.
<clears throat> Pilavımızı yaptık.
Pilav, salata.
Oh, suyu akıyor.
Oh wow.
Wow, wow, wow.
Evet, baksana. Bir çizik daha atalım mı?
Bence de bir çizik.
Bir cızık çektim.
Cızık.
Cızık. Böyle arkadaşlar, böyle sosun aralarına girsin ki o leziz tat, tuz, şeker, şeker yok da.
Şeker.
Acı.
Bunu böyle yiyebilirim ama bazıları sade tercih edince yiyemiyorum. Biraz ağır geliyor bana.
Bence bu bize çok ama yine is okay.
Yeah. Yani işe götürüm.
Yani Mesut tabii ki yine başımıza iş açtı. Bunu yapıyor şu an. Bu da şerbetiymiş. Şerbet. Böyle sonradan içine koyuyorsun. Ama ısıtıyor musun bunu bilmiyorum. Isıtıyor musun, soğuk mu koyuyorsun? Bence soğuk koyuyorsun.
Soğuk diyor da.
Bakalım bunlar hazır mı? Bence şu hazır.
Sence hazır?
Bence hazır.
Bu hazır. Neyse hepsi hazır.
Bence tamamdır. Bakın arkadaşlar, bir tane hazır denedik. Denedik sizden sonra.
Hı.
Önce güneşine elini yakmak
Merakında.
merakından.
Diğerlerini.
Bunları normalde suyun içine koyun. Bir sıcak suyun içine koyup biraz ısınsın.
But they do taste çok güzel tatları var. Sorry.
Yine aynı şekilde elini yakmak için her şey deniyor. Abi almışlar ya.
Bence de olmuş.
Orada ışık var ya.
Bizi yanıltıyor.
Yeah, yanıltıyor. Bak. Şimdi böyle.
Cızı duyarsak bil ki bu iş oldu. Cızı duymazsak evet. Tamam. Bu iş olmuş.
Evet, olmuştur. Şimdi biz de yiyelim. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. <laughs> Bye bye.
Bye.